Ve Onursal Bey.
Onursal Bey geldi. Görüntüsü de geldi.
Merhabalar, ben buradayım.
Ah,
Başkanım.
Evet.
Merhaba, hoş geldin.
selamlar.
Merhabalar. Herkese merhabalar.
Merhaba Onursal.
Merhaba Tekin abi, Bülent abi. Engin abi yine uzaydasın.
Merhaba canım.
Selin Hanım şu anda şeyde, İstanbul'da yani
Evet. Şu katılımcı olabilir mi acaba diye düşünüyorum da ekranda katılımcı diye bir şey var. Belki o olabilir. Ama henüz görüntü yok. Belki geliyordur. Çünkü bildiğim kadarıyla İPA'da bir toplantıdalar. Belki oradan katıldıkları için katılımcı diye ayarlanıyordur şu anda.
evet. Evet.
Bir giriş yapalım mı? Yavaş yavaş başlayalım aslında. Herkese iyi pazarlar, kolay gelsin. Belki biraz özet yapmak gerekebilir. Birkaç hususta ilk planlamamızı yapmıştık aslında. Hem bu parti meclisi süreciyle ilgili bir zemin oluşturmaya dönük bir kararlılık göstermiştik. Bunun da özellikle örgütün görevden almaları sürecine dair bir hazırlık olacaktı. Bu konuda en son Gökhan Bey bir süreç başlattı. İkincisi yine bu özellikle alternatif bir olağanüstü kurultay süreci olabilir mi, olgunlaşabilir mi? Buna dair bir zemin var mı? Elimizdeki veriler üzerinden bir heyet konuşulmuştu. O konuda da katkısı olacak olan, burada olan ve olmayan arkadaşların da katkılarıyla birlikte bir çalışma, bir öngörü zemini oluşacaktı. O konuda da bir çalışma sürdürüldü diye biliyorum. Bir de malum aslında Selin Hanım zaten işte Amerika'dan gelir gelmez içine eklenecek olan bir çalışma yapılacaktı. Biz de onu yürütüyoruz aslında ve bugün de öyle bir toplantının içinde şu anda Selin Hanım. Böyle bir aşamaları var. İsterseniz bu parti meclisinden başlayalım. Sonra olağanüstü kurultay zemini ya da ihtimali alternatifi nasıl bir bakış diye devam edelim. Selin Hanım katıldığında biraz içerik detayına girebiliriz. Ardından da önümüzdeki günlere dair hem mahalle seçimleri nasıl bir akışla gidiyor, Sonrasındaki genel kurullara, kongrelere dair var mı ön tespiti olan, biraz da ona bakmak lazım. Nasıl bir zemin yürüyor diye tartışalım. Bu şekilde sonlandıralım. Yani uygun görürseniz de böyle yaklaşık bir saat gibi bir süre koyarsak toplantımıza makul bir zeminde toparlarız diye düşünüyorum. Önce Gökhan Bey, parti meclisi işi galiba sizin tarafta yürüyordu değil mi? Yanlış mı biliyorum?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bir bilgi sunayım ben o konuda. Bülent Bey de burada. Kendisi sağ olsun bir metin hazırladı. Ve metin hazırladıktan sonra da çeşitli imzaları, onun da aldığı imzalar var, benim de aldığım imzalar var. Şu an itibariyle durum şudur. 7 kişi imzaladı. Sayıyorum izninizle. Bülent Tezcan, Gökhan Zeybek, Tekin Bingöl, Hasan Baltacı, Umut Akdoğan, Hakan Uyanık ve Erbil Aydınlık. Biraz evvel ben metni bir zarf içerisinde Selin Hanım'a gönderdim. Selin Hanım da imzalamış olacak. Böylece 8 imza olacak. Bu akşam 20'de bizim İstanbul içine yönelik bir toplantımız var. Orada Onursal Adıgüzel, Sevgi Kılıç, Pınar Uzun ve Turan Aydoğan da imzalamış olacaklar. Geriye Muharrem Bey, Hakkı Suha Okay Bey ve Yaşar Seyman Hanım kalacak. Ben yarın sabah bir arabayla eğer kendileri de uygun görürse Çanakkale'ye Muharrem Bey'e göndereceğim imzayı. Oradan galiba Burhaniye'deymiş bizim Yaşar Hanım. Yaşar Hanım imzalayacak. Oradan da Bodrum'a geçecek ve Hakkı abi imzalayacak. Böylece imza sayısı pazartesi akşam itibariyle 15'e ulaşacak.
Bir şey söyleyeyim, pardon. Bence TÜZÜK'ün öngördüğünden bir fazla bile olmasın. O 15 şey yapar işte, hepsi 15 algısı oluşturur.
Yani şöyle, bunu tartıştık.
TÜZÜK 13 öngörüyor ya.
Doğru, bunu tartıştık şöyle. Bizim Hakkı abinin önerisidir bu. Ben imza atanların hiçbirisinin geri çekeceğini düşünmüyorum. Ancak dedi ki insanlık halidir. Lastik patlar, şoför atlar. Dolayısıyla 2-3 fazla yazmak iyi olur dedi.
Katılımcı kim acaba?
Zaten bir hafta içerisinde toplayacakları için sayımızın ne olduğunu görecekler. Yani ben 15-16'nın bu düşünce temelinde Engin Başkanım yanlış olmadığını değerlendiriyorum.
Hayır, Bodrum'a kadar araba göndermeye gerek yok. Onun için diyorum aynı zamanda. Bilmiyorum.
Ya ben hatta ilave bir şey daha söyleyeceğim. Özgür Başkanım da burada. Eğer uygun görürseniz Veli Ağbaba ya da Murat Emir'den birinin de imzasını alalım buraya.
Evet, bu iyi olur.
Böylece hani böyle 16 sayısıyla veririz. Şöyle bir düşünce var. Bülent Bey kendisi de ifade eder. Eğer genel başkan toplantıya katılmaz ve başkanlık etmez ise parti meclisi bu çerçevede toplanamayabilir iddiası var. Geçmişte de böyle şeyler olmuştu. Biz bu takdirde bu 16 sayısını 32-33 yapıp parti meclisi listesini tekrarlayabiliriz diye düşünüyorum. Bu alanda benim söyleyeceklerim bundan ibaret.
Söz alabilir miyim?
Evet.
Söz alabilir miyim?
Tabii, tabii Tekin Bey, buyurun başkanım.
Şimdi ben de bir iki ekleme yapayım. Bu itirazlarla ilgili şu ana kadar benim tespit ettiğim sayı şu. Muş, Ağrı, Hakkari ve Mardin posta yoluyla, iadeli taahhütlü posta yoluyla Perşembe günü Muş, diğerleri Cuma günü genel merkeze gönderdiler. Ama henüz genel merkeze ulaşmış bir şey yok diye biliyorum. Çünkü postada öyle bir iki gün hafta sonu da araya girdi. Bir ara Van İl Başkanı Seracettin Muş İl Başkanı'na imza atmayı düşünmüyorum demiş ama dün tekrar görüşüldü. Pazartesi o da itiraz dilekçesini gönderecek. Hatta şunu söyledim. Eğer göndermedi şey yapacaksa kargoyla göndersin. Kargo daha erken sürede genel merkeze ulaşır, yurt dışı kargo falan diye. İlçelerin durumunu, o görevden alınan ilçelerin istifalarının olup olmadığını bilmiyorum.
Onları da ben söyleyeyim izninizle.
Evet.
Beykoz gönderdiği Hatay'ın Samandağ dahil görevden almışlardı. Fakat Refik'in şiddetli itirazları karşısında Samandağ'ı görevden almadılar. Geriye kalan tüm Hatay ilçeleri itirazlarını genel merkeze iletti. Bende de var zaten bunlar.
Evet. Şimdi tabii o zaman yani muhtemeldir ki Van'ın da itirazıyla birlikte bu çarşamba günü tamamlanacaktır genel merkezde. Biz bu bilgiyi alır almaz o dilekçeyi süratle genel merkeze sunarız. Şimdi burada tabii bir de az önce Gökhan Bey'in söylediği bir konu var. Genel başkan katılmaz ise. Bu yaşandı. Hatırlarsanız 2010'da Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Gökhan Bey de ile birlikte biz o zaman MYK'daydık. Bir iddia kesinlikle katılmazsa bile vekaleten o toplantı yapılır deniyordu. Ama Genel Başkan gelmeyince o toplantı gerçekleştirilemedi ve toplantı yapılmadan dağıldı. Şimdi bu da bir önümüzde durmalı. Eğer bu girişimi yapacaksak dediğiniz gibi ona yönelik bir tedbir de alınmalı. Yoksa yani boşa bir atış bizi zor durumda sokar diye düşünüyorum.
İzin verir misiniz? Buradaki çok küçük bir şey söyleyeyim. Evet, Genel Başkan bunu 2010'da yaptığı için 2023'te bunu hatırlayacaktır ya da ona 2010'da bunu söyleyenler 2023'te de bunu söyleyeceklerdir. Ancak parti meclisinin 16 üyesinin çağrısına gelmeyen Genel Başkan'ın hemen ertesi gün ya da birkaç gün içerisinde 33 üyenin de çağrısıyla yapılan bir PM toplantısına gelmemesi onu siyaseten hani belli bir noktaya koyar. Önce bunu ifade etmek isterim. İkincisi de bir önceki konuşmada eklemeyi ihmal ettiğim önemli bir konu var. Engin Bey'le ben görüştüm. Cuma günü müydü? Galiba öyleydi. Bu bilgiyi, aldığım bilgiyi kullanacağımı kendisine de söylediğim için burada aktarıyorum.
Engin'den kasıt Özkoç.
Efendim Engin Özkoç, evet.
Özkoç.
Evet, Engin Özkoç. Pazartesi günü saat 14'te MYK toplantısı var. Oraya muhtemelen Diyarbakır, Urfa ve Rize Ardeşen'i de getireceklermiş. Dolayısıyla biz çarşamba günü bu dilekçeyi verebiliriz. Bülent Bey'in bir orada tecrübesiyle yazdığı bir torba <laughs> madde var. İsterseniz siz kendiniz açıklayın. Sizin yerinize ben bir şey söylemiş olmayayım Bülent Bey.
Estağfurullah, estağfurullah. Ya devam edin, bir mahsur yok.
Orada Bülent Bey hem itiraz edilenleri yazdı ismen hem de arkaya koyduğu bir maddeyle daha sonra itiraz edileceklerin de durumunun görüşülmesi diye bir torba madde koydu. Dolayısıyla toplantı günü itibarıyla kimin itirazı ulaşmış olursa hepsi görüşülecek. Bir de şu ifade ediliyor, bunu Hakkı abi söyledi, onu da söyleyebilirim. Bazısı 32-33'te kalabilir ama bazısı 40'ı bulabilir diyor. Şeyin görevden alınan ilin ilçenin durumuna göre. Bu da kritik bir bilgi bence, sizlerle paylaşmış olayım.
Evet, o zaman parti meclisi süreci aslında şu anda ayarında, dengede gidiyor. Muhtemelen Tekin Başkan'ın ifade ettiği mektup sürecine dayalı olarak çarşamba günü bir aksiyona dönüşecek ya da maksimum perşembe diyelim buna.
Bir de bunu izin verirseniz çarşamba, perşembe kimin teslim edeceğini de konuşmuş olalım eğer uygun görürseniz. Bu kritik bir durum doğal olarak.
İmza sahiplerinden birisi olacaktır herhalde.
Kuşkusuz öyle olmuyor.
Ankara'da olan kim var arkadaşlarımızdan ya da nasıl bir şey yapabiliriz?
Başkanım onu şöyle yapalım mı? Biz bu dilekçeye imza atan arkadaşlar kendi aramızda değerlendiririz. Çarşamba ya da perşembe hangi gün verilecekse Ankara'da müsait olan bir ya da iki arkadaş götürür verir.
Tamam.
Onu bir şekilde
Ne güzel olur. Tamam.
Evet, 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 evet.
çözeriz.
Yani bence tereddüt içermeyen bir durum zaten.
Bir de
Evet.
evet, evet. Tekin Başkan'ın önerisi uygun. Bir de benim düşüncem şu. Yani bu dilekçenin verilmesini çok özel bir törene dönüştürmemek lazım. Önemli olan kayda girip kayıt numarasını almak.
Evet.
Bundan sonra ileride olur da başka bir dilekçe verecek olursa olağanüstü kurultay istemeyle ilgili onların özel önemi vardır. Ama bunun basına geçilmesi yeterlidir verildikten sonra. Yani bence biraz o çerçevede bakalım diye düşünüyorum.
Yani verildikten sonra basına geçilmelidir diyorsun ve bizim tarafımızdan geçilmelidir diyorsun.
Tabii geçilmeli yani ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Bilmiyorum arkadaşlar neden ama bir işin iletişimini
Hayır, ben de aynı fikirdeyim. Hatta gazeteci soracaktır bunu.
Tabii.
yapmadan tabii.
Evet.
İletişimini yapmadığımız hiçbir işin kıymeti yok yani.
Nasıl katılıyor?
Evet.
Ya zaten o dilekçe genel merkeze verildiği andan itibaren o deşifre olur. Yani onun gizli saklısı kalmayacaktır.
Tabii.
Onunla ilgili de zaten basın dilekçeye imza atanlar üzerinden değerlendirme alacaklardır. Yani önemli olan bir an önce o dilekçelerin genel merkeze gelmesi. Genel merkeze geldikten sonra da biz elimizde zaten bugün Gökhan Bey'in verdiği bilgiye göre en geç pazartesi günü bu sayı tamamlamış olacak. Elimizde hazır olacak. Zamanlamayı ayarlayıp verilir.
Tekin Bey, senin zaten basına bir açıklaman düştü bu minvalde.
Evet.
Bir an önce görüşülmeli diye. Değil mi? Öyle hatırlıyorum.
Evet. Ben bunun yanlış olduğunu özellikle şeyden önce bu tür
Evet.